Herkese merhabalar. Bu videoda Bannerlord'un sadece aile ve kent yönetimi hakkında ilgili bir rehber videosu çekeceğim. Bunun birlikte, yani bunların birlikte olmasının amacı birbirleriyle etkileşim içerisinde olması. Yani aileyi yönetemeyince şehirleri yönetmekte zorlanılıyor. Bir de yoldaşların ırkları ya da medeniyetleri diyelim, direkt şehir yönetimiyle alakalı, isyanlarla alakalı. Şimdi yavaş yavaş konuya gelelim. Kent sadakati. Şimdi kent sadakati neden önemli? Şimdi tımarlara geliyoruz. Benim mesela iki tane kentim, iki tane de kalem varmış. Burada sadakat 19.8, burada 36, burada 81'e çıkmış birisi. Her neyse, bunlar çok düşük olduğu zaman birden önemli olan işte almak için, yönetmek için vakit harcanıldığı yerde birden isyan çıkabiliyor ve kaybedilebiliyor. Şimdi bunun öncelikle bu sadakatin düşmemesi için bu şehir, mesela ben diyelim ki bu şehri fethettim, aldım ve krallık bana verdi ya da bizim krallığımız var, aldık yani. Geldik üstüne, mesela bu kalenin medeniyeti Vlandia'ymış. Yani benim buraya vali olarak Vlandiyalı vali getirmem lazım. Valiyi de yani bir bende yoksa, bir hani birlikten baktım şöyle, üstünü tıkladım. Mesela imparatorluk medeniyeti, imparatorluk, Batanya. Diyelim ki bunlar olmaz. Bende hiç yok. Bir N'ye basıp ansiklopediden kahramanlara geliyoruz. Vlandiya canlı gezgin deyip şuradan bulmaya çalışacağız gezgini atamak için. Tabii ki de işte nasıl derler, liderliği, vekilliği, bu garnizon büyüklüğünü arttırıyormuş. Bu şehirlerde, kalelerde garnizon konuşur. Vekillik bu talentlarda işte yetenek ağaçlarında etkiliyor ama garnizon direkt etkileyen liderlik. Bu yüksek olsa daha iyi olur ama en önemlisi aynı medeniyetten olması. Neyse geldik diyelim ki bunu ta gidip işte en son nerede görülmüş? Amprela'da görülmüş. Bu şehri gidip buradan bulmamız gerekiyor. Şimdi Ailenin önemi nereden çıkıyor? İşte kardeştir. Hatta kendimiz de ailenin parçası olduğu için kullanmamız gerekiyor kendimizi. Verimli bir şekilde. İşte kardeşlerimizin eşleri. Bu arada kız kardeşimiz evlenince gidiyor. Öyle bir olay var. Yani mesela atıyorum kız kardeşe eğitildi. Çok önemli bir pozisyon için eğitildi diyelim. Evlendi mi gidiyor. Öyle söyleyeyim. Yani ben <laughs> gideceğini bile bile evlendirdim. Her neyse. Şöyle diyelim ki ama eşler geldiği zaman kendi eşimiz de olsun. Bu sefer de bize fayda sağlıyorlar. Şimdi bizim birliklere geldiğimiz zaman burada 4 tane önemli pozisyon var. İaşeci, izci, cerrah, mühendis. Şimdi zaten hani birlik komutanı olarak başlayıp gidildiği için hani farklı roleplay kısmına falan gidilebilir de yani başlayınca İaşeciyi kendimizi yükselterek zaten birliğimizden de işe yarıyor. Aradan çıkartıyoruz kendimizi kullanarak. Evet, yani kendimizi kullandıktan sonra ikinci kısma geçtik. 2 izci. İzcide kardeşimi kullanmışım. Hani bu da hani oyundan başından sonuna kadar fayda eder. Bu arada kardeşler geliyorsa hani bunu hafiften planlamanın da önemi var. Yani mesela atıyorum kardeş geliyor. İşte nasıl diyelim, üyeler, aile burada hazırdır derler. Yavaş yavaş onları yetiştirirken işte ben onu izci mi yapacağım? Atıyorum ben onu cerrah mı yapacağım, mühendis mi yapacağım? Mesela oyunun başından beri sağlığım iyi olsun diye ilk kardeşi cerrahtan gittim. Hani ikinci kardeş izci, mühendis birlik yoldaştan gittim. Ama hani bu diğer kardeş olur, ailede evliliklerden dolayı bir tane mühendis gelir, oradan da alabilirsiniz. Bunların nedeni şu, işte biz bunları aradan çıkardığım zaman birlik oluşturdum, şudur budur, yani kervanlara kattım diyelim. Kervanlar yakalandığı için yok. Bayağı bir savaşıyorlar şu an. Yani bunlar aradan bu şekilde çıktığı zaman yana yana tutup da vali aramaya gerek yok. Çünkü duruma göre bir sürü bir anda ortaya kale çıkabilir, şehir, kent çıkabilir. Bunların hepsine de o medeniyete ait vali istenir. Vali de şu anda elde yokken bir de şu şekilde bir dezavantajı var. Kendi krallığı olmayınca. Biz bir krallıktan başlıyoruz. Krallığın toprakları genelde geri alınmıyor. Krallık büyüdükçe başka medeniyetin toprağından alınıyor. Bu sefer de başka medeniyetten isteniyor.
Genelde işte aile bizim medeniyette tutmadığı için şu şekilde basıp atıyorum işte N'ye basıp bizim tutup da işte kahramanlardan işte hangi, ben mesela Batanyalıyım, Asetaylı bulmam gerekiyor. Yok işte Vakenli bulmam gerekiyor. Yok Nord bulmam gerekiyor. Yani bu şekilde eğer bunları yapamazsak o kentte büyük bir ihtimalle isyan çıkıp hani baş ağrıtacak ya da kaybedilecek kent ya da kale. Kalelerin ikinci kısmı da şu şekilde, benim hemen yakında varmış. Böyle hızlı hızlı gitmeye çalışayım. Şimdi mesela gidildiği zaman atıyorum şimdi kenti yönet kısmı geliyor. Ben hani yavaştan başlamışım zaten. Hani parada şimdilik para işini de hallettik herhalde. Yavaş yavaş şu şekilde parayı veriyoruz ve bunları tek tek tıklayarak sıraya koyuyoruz. Şurada isyan çıkmasın diye bu kadar uğraşmama rağmen tehlikeli noktada gidiyor. Festival ve oyunlar yerleşke sadakatine artı 3 veriyormuş. Bir de buradan en azından buralarda yeni almamıza rağmen zaten sadakati gösteriyor. Mesela benim medeniyet uymuyor. Eksi 3. Güvenlik. Şimdi valinin medeniyeti artı 1 vermiş. Panayır alanları artı 1 gelmiş. Benim medeniyetten dolayı eksi 3 yemişiz. Yani yavaş yavaş gidiyor. Ama sonuçta artı 3'e getirmiş işte valiyi doğru atadığım için. Buradan da bunu seçmeliyiz. Güzel bir noktada değilse. En sonda bu etraftaki işte çapulcular bilmem ne işte eşkıyalar, onların temizlenmesi, güvenlik, o güvenlikten eksi yemişiz. Güvenliğin halledilmesi önemli. Onun dışında sürekli saldırı yerse de sadakatte bir sorun çıkmaya başlıyor. Etrafı temizleyip sığınakları da halletmek lazım. Yani ben böyle 2-3 şeyi bir arada birleştirmek zorunda kaldım çünkü hepsi bir arada birlikte. Yani umarım hani bu 2-3 bileşeni bir araya getirip de hani bu sorunların eksiklerinin üstesinden gelmiş olursunuz. Benim bu konuda söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın.